Elleri öpülesi gazilerim, kahraman şehitlerimizin aziz emanetleri. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, bugün on sekiz Mart. Çanakkale yüz altıncı yılında ve şehitlerimizi anma günündeyiz. Şehitlerimiz bir bir yere düşerken daha kalıcısıyla, daha kuvvetli bir şekilde buradayız. Arz ederim.
Ezelden ebede bağımsızlığımız ve vatanımızın bölünmez bütünlüğü uğruna her türlü fedakarlığı yapmaya hazırız. Çanakkale'de, Kurtuluş Savaşı'nda, on beş Temmuz'da ve terörle mücadelede canlarını feda eden tüm şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla yad ediyoruz.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا.
Ey bizleri yaratan, varlığıyla bizleri haberdar eden, rahmetiyle kuşatan yüce Rabbimiz, şu şehitlik mekanında ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, sana yalvarıyoruz, dua ediyoruz. Duamızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sana hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Bizleri hamd etmekten ve şükretmekten ayırma ya Rabbi. Devletimizi, milletimizi, vatanımızı her türlü tehlikelerden sen muhafaza eyle ya Rabbi.